Bugün sizlerle birlikte T X Murder yapıyoruz. Ben bunda Victor oldum. Hatta iki bin sekiz yüz para falan kastım. Bayağı şey oldum. Bir dakika. Yok yok artık değilmiş. Neyse arkadaşlar, ben bunda bayağı para kastım. Bayağı bir şey yaptım hatta. Bir sürü şeyler yaptık yani. Şimdi başka şeylere bu makine. Şimdi Oo, Innocent'imiz. Tamam. Innocent'iz, bakalım ne yapacağız. Evet, Innocent. Para kasalım. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, bu şarkıyı atıyor. Hadi bakalım. Şerif'in tabancayı almış kız, kız almış. Kız almış. Evet. Ne? E? He. Ha benim bir dakika lan. Benim köpeğim de vardı. Ha big. Bunun yerine köpeğimi kullanacağım. Lan kedi, lan köpeği kullanmak istiyorum ben. Köpeği kullanamıyoruz mu? Dokun vardı burada, köpeği o doğdu. Neyse. Sen, siz de beni öldürün. Şu kız şerif mi acaba ya? Tamam. Kaç. Kaç kişi kalmış ki? Eee.
Hadi bakayım, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Verirse. Yeni gizli geçitler falan varmış. Onları da birazcık öğrendim. Bilmiyorum, birazcık öğrendim. Kızım ya ne yapıyorsun? Ödümü kopardın ya. Kız olacağını hiç düşünmedik ki. Doğru. Aha. Kızım ne yapıyorsun bıçak fırlat? Öyle kolay mı bıçak fırlatmak? Şerif burada. Aha Şerif. Hadi Şerif yaparsın Şerif. Şerif. Oha. Şerif buraya benziyor birazcık. Kızım ne yapıyorsun? Hayır ya. O kız burada çıktı ya birazcık. Oh. Kız Şerif. Ötekine yapacak bir şey kalmadı. Şerif'in tabancası da bu birazcık zor. Kız buraya çıktı. Dırı dırı. Dırı dırı dırı. Aa, bir kişi kaldı. Son bir kişi. Onu bulmak zor. Evet. Abi bulan. Ben buradaymışım ya arkadaşlar. Wow, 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 wow.
Kaybetti kızım ya sen. Kız. Üf. Aa, görmedi. Ya diye oradan çıkıyorsun ki süre vardı. Victor oldu. Kurasın ama onu bulamazdı. Neyse. İnşallah bak güzel bir şey gelir. Artık yeter. Çık. Abi hep aynı şeyler geliyor arkadaşlar ya. Küçük oldum ha valla. Boşu boşuna bir şey yaptık. Öyle hep aynı şeyler gelmez ki. Ben gidiyorum şuraya. Yok bunlardan değil. <laughs> Kesinlikle değil. Sopla özü. Bu da değil. Kanka merhaba. Evet. Topla. Allah geldi. Kanka dur. Kanka dur. Ben paracıyım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu da lan bir daha para doldu. Evet. İkinci bölümü çekelim hadi bakayım. Tövbe yarabbi. Şaka gibi buraya da para akıyor. Harekete geçme sadece. Tabii yok.
Sahnenin ortasında tam zaten yok. Kanka. Yok yok yok. Kanka ne yapıyorsun ya? Önüme çıkacak. Aklınca beni kandırıyor. Ne çıkacak? Kızım ya. Hmm. Kızım. Oğlum adam bura çıktı arkadaşlar ya. Gitti oraya. Gerçekten çok burası. Çok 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 burası. Evet çok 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 burası. Aynen aynen çok çok burası. <laughs> İse. Yes. Hayır değil mi? Ya. Hiç ben değil. Innocent. Bir türlü murder olmadı mı? Bu oyun murder party mi? Ben bu sefer para toplamıyorum. Aa sen, sen şey geldi. Yok. Ki. Sen mi aldın? Kanka. Sen aldın, sen buradasın bak, yapma. Oo, ne oldu? He? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Bu kadar kolay. Bir saat. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Buraya para Türk müsünüz siz he? Ruby var. Sadece Ruby'yi alırım. Yarısını aldım. Gördüm. Yap, yapma. Sen, sen, sen kimi kandırıyorsun lan? Ya yapmasana. Tamam öldürün kanka beni ya. Oyun baka gitti. Ya arkadaşlar ya.
Oyun bug'a girdi ya. Tamam kanka, güvendeyiz. Ruby'leri alayım ve kanka kapıyı kapat lütfen. Ne olur kapıyı kapat. Ne olur. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Açmayın sakın, açmayın. Lan. Kanka kapat kapıyı. Kanka oyun bug'a girdi ya arkadaşlar. On bir Rubim var. Ne şey beni öldür, beni öldür. Tamam sağ ol. Oyun bug'a girdi. Bir reset atayım ben. Reset attım. Lan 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 niye oyun bug'a girdi? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Ben bir... Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oyun devam ediyormuş. Ben çıkıp yerine girdim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video çek. Evet. Sansürlü. Lan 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 oyun bug'a girdi. Ya. İnşallah yiyip tekrar açacağız.
Hadi bakalım. Ya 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 ya. <laughs> Konuşamıyor. Herkes Türk. Türk, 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 Türk. Evet. Innocent. Innocent. Ben murder olana kadar birazcık bekleyin bence. Arkadaşlar başladı. Murder kim diye sordu birisi, ben değilim dedim. Kızım sen misin ha? Aa. Burada katliam. Oo. Oyunda Türk, Türk var ya. <laughs> Diyeceğim de ne alaka? Kim murder lan? Murder nerede? Vay seni çaka Demir. Demir ne yapıyorsun be? Türkmüş. Yok yok Demir değil. Yok yok evet. Al. Gel gel. Gel gel gel, gel diyor ve gel. Gel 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 gel. Hop. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam dur. Burada ne yapıyor kanka? Öyle duruyor ya. Burada kimse yok kanka. Burada birisi altı topluyor. İkisi üç burada. O birisi şurada geziyor bak. Yazık. Öldücüler. Öldücüler. Abla. Ah, ah. Kanka bir kişi yakalayamadın ya. Dur. Arkasından doğuş. Arkasından doğuş. Doğuş doğuş doğuş. Ay, ne yapacağız şimdi? Gel gel gel. Gel korkuyorsan gel. Gel çıkmaz oradan gel. Gel onu öldür. Lan nasıl yakalayamıyor? Gel adam önünde öldüremiyor. Böyle daha öldürmemeye devam ederse süre bitecek. Kanka. Arkadaşlar. Birazcık değişik video olmuş olabilir, kusura bakmayın. Adam kaybetti. Bakın. Oyunu daha bilmiyorum. Çünkü ya. Şaka, şaka yapıyorum tabii. Arkadaşlar birazcık değişik oldu.
Allah'ım ya. Arkadaşlar helal adamı kazandı. Helal. Helal. Gerçekten helal. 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 Arkadaşlar şöyle dedim. Gördüğünüz üzere. Benim bu tur murder olmam lazım. Geliyor. Ah! Victory. İşte burada şerif var. Şerif. Arkadaşlar Victory olduk gördüğünüz üzere. İşte bu şerif dedim böyle oluyoruz. Ve bana. Yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer kim olacak acaba? Videoyu şey yapıyoruz. Böyle olsun. Allah. Evet arkadaşlar buraya saklandık. Bakın yerimiz güzel mi? Innocent. Arkadaşlar ya bir saat bekledim. Murder olamadım, şimdi oldum ya. Sonunda ya. Cidden sonunda. Gel kanka ya. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya? Cidden ne yapıyorsunuz? Murder. Kız güzel oynuyor.
Oo. Ama arkadaşlar güzel oynadık ya bence. Çok fena değil mi? Yargıyı dağıttık ya onu. Güzel oynadık ya. Zaten bu ikinci bölüm çok garip olmuş olabilir. Bir sonraki bölüm böyle gelmesi diyorum. Diyorsak. Diyorsansa. Var. Kim murder olmak isterdi ki canım arkadaşlar. Çok canım murder olmak isterdi şimdi. Öldüremezsin beni. Şerif. Pardon. Şerif sen misin? Öldün işte. Tamam. Şerif dediğime göre. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, abone olmayı